İddaaPLUS kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Erhan. 7 Eylül Pazartesi ve 8 Eylül Salı, yani bugün ve yarının iddaa tahminlerimi sizlerle paylaşacağım. Bildiğiniz üzere Uluslar Ligi'nde ikinci maçlar oynanıyor. Dün milli takımımız Sırbistan'ı ne yazık ki yenemedi. 0-0 berabere kaldı ve ilk puanını aldı grupta. Bakalım nasıl maçlar olacak, nasıl bir hal izleyecek ve Dünya Kupası'na giden iki takım hangi takımlar olacak hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Bugün saat 21.45'teki karşılaşmada Bosna Hersek evinde Polonya'yı ağırlayacak. Lewandowski'li Polonya bakalım neler yapacak Bosna Hersek karşısında. A grubunda birinci grupta karşılaşma oynanacak. Polonya kazanır diyoruz bizler. Güçlü kadrosuyla 2.80 orandan değerlendirebilirsiniz. Ve bir diğer karşılaşmamız da yine 21.45'te Çekya İskoçya ile karşılaşacak. Çok güzel bir maç olacaktır. Bol gollü bir maç olacağını bekliyoruz. Arkadaşlar bakalım yeni sezonda seyircili mi oynanacak maçları birlikte göreceğiz. Bildiğiniz üzere Covid-19 her yere bir aynı şekilde etki edecek şekilde vurdu diyebiliriz. Bu maçla ilgili de 2.5 üst tercihini değerlendirebilirsiniz. 1.91 orandan toplam oranımız 5.34 arkadaşlar. Bu kuponu değerlendirebilirsiniz. Bir diğer kuponumuz ise salı günü karşılaşmalarından oluşuyor arkadaşlar. Yine Uluslar Ligi'nde iki karşılaşma seçtik sizler için. Güzel ve heyecanlı maçlar olacaktır diye düşünüyoruz. Tempolu maçlar olacaktır. Yarınki karşılaşmada Danimarka evinde İngiltere'yi konuk edecek. Saat 21.45'te başlayacak olan karşılaşmada İngiltere favori kısım ve gerçekten genç ve güzel bir nesil arkadan yetişiyor diyebiliriz. İngiltere Premier Ligi'nde de bunun etkilerini görüyoruz arkadaşlar. Çok kaliteli bir futbol söz konusu. 2.09 oranla İngiltere kazanır tercihini değerlendirebilirsiniz. Bir diğer tahminimiz ise yarının karşılaşmalarından yine 21.45'te başlayacak olan karşılaşmada İsveç evinde Portekiz'i ağırlayacak. Bol gollü ve güzel bir maç bizleri bekliyor diyebiliriz. 2.5 üst tercihini, evet, 2.5 üst tercihini kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. 2.07 oranlar. Ronaldo milli takıma alınmadı. Bakalım Portekiz Ronaldo'suz bir şekilde neler yapacak. Toplam oranımız da bu kuponla 4.32 arkadaşlar. Bu kuponu da değerlendirebilirsiniz. İki kupon verdim bildiğiniz üzere. İkisinde de 4 maç var toplamda ve yaklaşık birinde 5, diğerinde 4 küsur oran var arkadaşlar. Gerçekten yüksek oranları sizler için özel olarak seçmeye çalışıyoruz. Bir de açıklama kısmına videolarını her zaman bırakıyorum. Bahisteyiz 4 forum adresimizi herkesi bekliyoruz arkadaşlar. Çok güzel ve kaliteli bir futbol ortamı, futbol muhabbet ortamı söz konusu. Çeşitli rolling kuponlarımız ve ödüllerimiz forumda da sürekli devam ediyor. Bizler de orada aktifiz. Sizlerin yorumları ve düşünceleri de bizler için önemli. Herkesi oraya bekliyoruz diyorum. Sosyal medyadan da bizleri Bahisteyiz ve İddaaPLUS olarak takip edebilirsiniz.
Lütfen kanala abone olmayı, videoları beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Herkese bol şans diliyorum. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.